Şimdi efendim Nadine, Mısır'dan gelen güzel kızımız, prensesimiz, her fırsatta otobüste, yemekhanede, arkadaşlarıyla odasında program yapıyor. Alıyor eline mikrofona benzer bir şey, sunuculuk yapıyor. Arkadaşlarının ortak görüşü benden çok daha başarılı. Şimdi ben de kendisine dedim ki, bir yerde programın bir yerinde seni çıkartayım. Bazı parçaları ve arkadaşlarını sana sundurayım, ne dersin? O da olur dedi. Bak Nadine'cim, şimdi sırada bunlar var. Mikrofonu da sana vereyim. O senin kendine has çok güzel bir üslubun var ya, onunla sunmanı istiyorum. Al canım.
Önceden hoş geldiniz Ankara. Şimdi sıramıza geliyor. Bangladeş'ten arkadaşımız Alifnura Sarker Bangladeş'ten Doğa Gönlümün içine söyleyecek. Sonradaki Tala al-Badru Aleyna Tunus'tan arkadaşımız Veil bin Abdullah. Ya Mekke ben söyleyeceğim. Sonradaki arkadaşımız Ahmet ve Süheyb Somali'den geldiler ve Mevla'ya salli ve sellem söyleyecekler. Alkış. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz Nadine. Seni yerine alıyoruz. Sıran geldiğinde tekrar sahneye geleceksin. Teşekkürler efendim.
İyi akşamlar Ankara.
Sevdirdi seni bana her şeyden artık felek. Varsın kebap olsun sinem, kalsın hasretik. Meftunun hüsnün gibi belki de bilmeyerek izinde dolaşıyorum her dem inleyerek.
Meftunum hüsnün gibi belki de bilmeyerek izinde dolaşıyorum her dem bilmeyerek. Açıp sineme bak ateşi emelindendi. Gözlerimden akan yaş gönlümün rengindendi. Derdim hasret efsun olsa da derman sendendi. Ne olur tut ellerimden, bilerek bu da bendendi. Derdim hasret efsun olsa da derman sendendi. Ne olur tut ellerimden, bilerek bu da bendendi. Gönlümün içine onun gibi duyduklarımın esrarını bana da dinle. Yarana güller sunarken kıtmidi de yâre, ak ufkuna uymayan her halini bilir. Yarana güller sunarken kıtmidi de yâre, ak ufkuna uymayan her halini bilir. Açık sineme bak ateşi emelindendi. Gözlerimden akan yaş gönlümün rengindendi. Derdim hasret efsun olsa da derman sendendi. Ne olur tut ellerimden, bilerek bu da bendendi. Derdim hasret efsun olsa da derman sendendi. Ne olur tut ellerimden, bilerek bu da bendendi. Ne olur tut ellerimden, bilerek bu da bendendi. Ne olur Tut ellerimden diyerek bu da bendendir. Teşekkürler.